Günaydın güzel insanlar. Tarihimiz 14 Eylül 2023 Perşembe, saat şu anda 8:30. Bu hafta vizyonda olan filmler. 8 Eylül 2023 Dehşetin Yüzü 2. 8 Eylül 2023 Şeytanın Elçileri. 8 Eylül 2023 Küçük Alan ve Galaksi Yolcusu. 8 Eylül 2023 Şeytana Sempati. 4 Haziran 2004 Harry Potter ve Azkaban Tutsağı. 4 Ağustos 2023 Meg 2, Çukur. 30 Ağustos 2023 Doru Macera Adası. 23 Haziran 2023 Adalet. 21 Temmuz 2023 Barbie. 21 Temmuz 2023 Oppenheimer. 1 Eylül 2023 Konuş Benimle. 1 Eylül 2023 Adalet 3, Son. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda 15 Eylül 2023 Tavuri. 15 Eylül 2023 Lanetli Miras. Yanlış Adres. 15 Eylül 2023 Silüet. Bir Yılbaşı Kabusu. 15 Eylül 2023 Maymun Kral Geri Döndü. 15 Eylül 2023 Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi. 15 Eylül 2023 Vesnan. 15 Eylül 2023 Terikotta Krallığı. 15 Eylül 2023 After. Her Şey. 15 Eylül 2023 Metruk. 15 Eylül 2023 Venedik'te Cinayet. 15 Eylül 2023 Güvenli Bir Yer. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.